Show TV muhabiri Burak Ersemiz ve muhabir Deniz Pirinçiler ödüle doymuyor. Van depreminde yaptıkları özel haberle ünleme damgasını vuran ekip bu kez de Metin Göktepe ödüllerinde birinci oldu. Ödüllerini Göktepe'nin annesi Fadime Göktepe'den alan ikili bu haberle aldıkları ödül sayısını da 3'e yükseltmiş oldu. Bu yıl 15.si düzenlenen Metin Göktepe ödülleri sahiplerini buldu. Ahmet Şük ve Nedim Şeler'in de katıldığı törende Show TV muhabiri Burak Ertemiz ve kameraman Deniz Pirinçiler görüntülü haber dalında birinci oldu. Bunları bu ödülü Metin Göktepe ödülünü ben bu üç isim hayat, izzet ve ihsan için alıyorum. Teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ediyorum. Meslek hayatımın onurlu bir günlerinden birini yaşıyorum. Yani ben de Metin kardeşim gibi halk için haber yapmaya çalıştım her zaman. Bu yaptığımız haber de böyle bir haber. Yani Tadim annenin elini almakta ayrıca gurur verdi. Ona çok teşekkürler. Çok Yangın Yankı var abi. itfaiye abi verin. İtfaiye. Van'da yaşanan artçı deprem anında hastanede terk edilen bebekleri görüntüleyen ekip bu haberle Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ve Çağdaş Gazeteciler Cemiyeti'nden sonra üçüncü kez ödüle layık görüldü. Neyse elektrik var Deniz. Muhabir Burak Ertemiz ve kameraman Deniz Pirinçiler ödüllerini Metin Göktepe'nin annesi Fadime Göktepe'den aldı. Anne Göktepe'nin söyledikleri ise herkesi duygulandırdı. Bu <laughs> her zaman bekliyordum. Yani Metin böyle arkadaşları görmek istiyorum böyle toplandığımız yerde. Çok teşekkür ederim size. Sağ olun, var olun. Hepiniz benim için Metin'siz. Bu haberli bültenimizin sonuna geldik sayın seyirciler. Gelişmelerle yine karşınızda olacağız.